Bitmeyen çile miydin? Bitmeyen çile miydin? Soldurdun sen güllerimi, soldurdun sen güllerimi. Yine sen ararsın derdim, yine sen ararsın derdim. Geceler geçmez oldu, gönlüm sensiz dertlener oldu. Gönlüm sensiz dertlener oldu. Ayrılık deme sakın, İçimde yaralandın sanki. Gözlerim seni arar, yüreğim seni sorar, yüreğim seni sorar. Ben sensiz edemiyorum, ben sensiz edemiyorum. Gözlerim seni arıyor, gözlerim seni arıyor. Bir görsem mutluluktan ağlarım, bir görsem mutluluktan ağlarım. Ne yazık dönmüyorsun sen, ne yazık dönmüyorsun sen, ne yazık dönmüyorsun.
Var ol. Var ol.
Arey, arey.